Evet sayın abilerim ablalarım, pis yeni bir video hoş geldiniz. Gece saat on iki, inanmayanlar için şöyle gösteriyorum. Kombimiz eca Proteus Plus F bir arızası veriyor. Bununla bununla alakalı içerikler çektik fakat bir yenisini daha güncel halinde ekliyoruz. Kapağı falan açmadım. Hiçbir şekilde daha bakmadım. Beraber bakıp inceleyeceğiz. Hızlıca videoya geçiyoruz. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim ablalarım, vakit kaybetmeyelim. Saat geç. Yaklaş. Bak şimdi kapattım. Komple kapattım. Bismillah deyip açıyorum. Ekran geliyor. Hareket oluyor. Böyle bir şeyler olacakmış gibi oluyor. Fakat happy topu en sonunda düşüyor. Bekliyoruz. Beklemeye gerek kalmadı. Düştü. Şimdi hızlıca bir kapağı kaldırıyorum. Ha, şunu da söylemem lazım. Sizin yapabileceğiniz bu duruma karşı ne var? Bir, barı kontrol ediyorsunuz. İki, tabii ki de düğmeden açık olup olmadığını kontrol ediyorsunuz. Üç ve sonuncu, aşağıdaki ve yukarıdaki doğalgaz vanalarının açık olup olmadığını teyit edin. Sizin yapabileceğiniz şey bu. Daha fazlası için eğer yakınlardaysan, Kumral Teknik gece olduğu için tişörtüm yok. Kumral Teknik burada. Hemen kapağı açayım, hızlıca geliyorum. Ya bak burada ben hızlandırmayı durdurdum. Özellikle şikayet ediyorum. Abi, abla, dolap yap, yapma diyenin gözü çıksın. Ama marangoz dedi ki ya kurban olayım da bir üç beş santim boşluk bıraktı. Bak bir şuradan alsana bak. Bak şimdi şu sıfır, zıpkım sıfır. Bak kapak gelmiyor, görüyor musun? Al ne yaparsan yap şimdi. Gece gece zaten çok severek geldiğimiz bir şey değil, işini görmeye geldik adamın. Ha, bak bu, bu aksiyona hiç gerek yok yani. Hadi. Şimdi tekrar hızlandırmaya geç. Evet, kapağı açtık. Açar açmaz zaten sorun dert belli aslında. Şimdi önce şunu söyleyeyim. F bir arızasının açılımı hararet var anlamına gelir. Yani cihaz gitmek istediği yere sıcak su veyahut da peteğe gitmek istediği yere rahatça gidemiyor anlamına gelir. Bunun da belli başlı üç beş sebebi var tabii ki. Pompa olur, üç yollu motor olur, üç yollu tamir takımı olur. Alttaki filtre pislenmiş, petekler pis veyahut da limit sensör olabilir. Bak şimdi yaklaş. Bak kapağı açtım, sizle birlikte görün bak. Görüyor musun şurada?
Bak burada su var komple. Ve buradan akan su muhtemelen buradaki limit sensöre zarar vermiş durumda. Şimdi bak buradaki limit sensörü yenisiyle değiştirip hep birlikte teyit edeceğiz. Bak bu tarafa bak. Bak bu taraftaki koldan da kaçırmış. Hatta içerisi de görüyor musun? Bak çürümüş hep su kaçıra kaçıra. Ya böyle enteresan bir durum oluşmuş. Bak şimdi limit sensörü dışarıdan takıyorum ki bu çok sakat bir şey. Yani katiyen yapmayın. Sadece sizlere göstermek için. Çünkü burada biraz daha iş var. Yani o kollar teker teker sökülüp o-ring conta koyup toparlanması lazım. Bak şimdi ekrana bak. Teyit ediyoruz. Bak kapattım ekranı. Resetledim. Tekrar bismillah dedim. Daha demin gördünüz. Açtık. Çalışır gibi yaptı. F bire düştü. Bak ama bak şimdi şu anda aktif bir şekilde çalışıyor. Fark ettiyseniz. Ama bu çok sakat. Çünkü bunun görevi de ayrı bir derdi tasası da var. Çünkü mühendisler salak değil, bunu buraya koymuş. Bunun amacı şu. Cihaz içindeki, bak dikkatli dinleyin. Cihaz içindeki sıcaklık değeri doksan veya doksan iki dereceyi bulduğu zaman bu otomatik aşağıyı kilitler ki cihaza daha fazla zarar gelmesin diye. Burada zaten kitleme yok. Su gelmiş, oksitlenmiş, ürün, sensör vesaire neyse işini yapamaz hale geldiğinden dolayı arıza lambası yakmış. Bak sizle birlikte bir kez daha deniyorum. Ardından burada çok iş var çünkü ben onları toparlayayım derken o kadar vakitinizi almak istemiyorum. Tekrar devreye girdi. Ekranda herhangi bir dert tasa yok. İlk izlediğinizde anlık karşılaştırabilirsiniz. Yani bu cihazın derdi aslında limit sensörmüş. Fakat sağdan soldan kaçırıyor ve onun kendine has o-ringleri, contaları veya da sarmalları olduğu için sizi aşan bir durum. Sadece çalışıp çalışmadığını göstermek istedim ve umarım ki en azından evinize gelecek, yani bu arızaya karşı evinize gelecek olan ustanın e, sizi keklememesini ağır tabirle, abiyane bir tabirle önüne geçmiş olursunuz. Ha dersiniz ki kardeşim böyle böyle ben izledim üç beş bir yerden, bak bundan kaynaklanabilir. Sen niye X bir şeyle uğraşıyorsun diyebilirsiniz. Bu videoların amacı da zaten buydu. Ben bunu halledeyim. Zaten saat geç. İşi de var. Siz anladınız anlayacağınızı. Hizmet bölgelerimizden önce açıklama kısmına hemen bak inip bakabilirsin. Ve aynen şu şekilde adres, iletişim bilgileri her şeyi koyuyorum. Oradan bizlere ulaşabilirsin. Hizmet bölgelerimiz şu anlık Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece ve Avcılar olmak üzere dört büyük bölgeye sürekli bir fiil hizmet veriyoruz. Tabii ki de sizlere de hizmet vermek isteriz. Güzel reklam oldu. Ahmet ne diyorsun? Güzel reklam oldu. Bir başka videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kumral Teknik. İyi uykular diler. Artık hani geceleri gündüzlere geçtik. İyi uykular diler.